Haber Aktif programından mutlu sabahlar sevgili seyirciler. Her sabah olduğu gibi yine gündemdeki konu ve konuklarımızla sizleri buluşturmaya devam ediyoruz. Sevgili seyirciler, bugün genç iş insanlarını bir araya toplayarak güçlü işbirlikleri oluşturan EGİAD önümüzdeki günlerde yeni bir seçim heyecanını yaşayacak ve dün bununla ilgili EGİAD Yönetim Kurulu Başkanı Alp Avni YELKENBİÇER bir basın toplantısıyla adaylığını açıkladı. Bugün programımızda hem bu seçim sürecini sizlerle paylaşacağız hem de EGİAD'ın gerçekten de çok çok önemli projeleri var. Bunlarla ilgili son gelişmelere, tabii ki iki bin yirmi ikiye yavaş yavaş veda ediyoruz. iki bin yirmi üçe az bir zaman kaldı. Ekonomide iki bin yirmi üçte bizleri neler bekliyor? İşte bütün bu soruların yanıtını konuğumuzdan öğreneceğiz. Ben hemen kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Oya Hanım. Beni konuk aldığınız için çok teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Dün bir basın toplantısı yaptınız. Bugün de canlı yayınımızda bizlerle birliktesiniz. Zamanınızı ayırdınız. Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Evet, e, dün bir adaylık açıklaması oldu <clears throat> ve siz zaten EGİAD'ın şu andaki yönetim kurulu başkanısınız. Öncelikle dünkü basın toplantısınızda adaylığınızı açıkladınız. Bu süreçle ilgili bize genel bilgi verebilir misiniz? Niçin tekrar aday olmak istediniz?
Tabii. Ee, tekrar teşekkür ediyorum. Ee, bizim EGİAD'da dönemlerimiz iki yıl. Yani tüzüğümüzde en fazla iki dönem, yani toplam dört yıl e, yönetim kurulu başkanlığı yapılmasını e, en, öneriyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bu anlamda da biz geçen sene pandemi kısıtlarından iki bin yirmide Mart ayında e, genel kurulumuza e, yaptık ve göreve başladık. Normalde Ocak ayında genel kurullarımız iki yılda bir Ocak ayında oluyor. Biz iki ay geç başlamıştık. Tabii pandeminin ortası, bütün pandeminin kısıtları olduğu ve sebebiyle e, yaklaşık bir senemiz pandemi kısıtlarıyla geçti.
Hı hı.
Hani online olarak e, iş yapabilme kapasitesine sahibiz. Hani Genç İş İnsanları Derneği'ne yakışır bir şekilde dijitalleşmeyi erken tamamlamış bir derneğiz. E, İşlerimize, komisyon toplantılarına, projelerimize hep online devam ettik ama e, sonuçta sivil toplum kuruluşlarının, derneklerin e, en büyük kazanımı bir araya gelebilmek, bu birliktelikten e, projeler üretebilmek.
Doğru.
Dolayısıyla bir senemizi e, bu şekilde geçirmiş olduk. Önümüzdeki e, son kalan bir yılda da yaklaşık işte on aylık, on iki aylık dönemde de hiç durmadan ürettik diyebilirim. Çok farklı alanlarda, farklı konularda neredeyse her hafta bir veya iki etkinlik, bir ziyaret e, gerçekleştirdik.
Hı hı. Evet.
Bu açıdan e, hani zaten döneme başlarken E, pandemiyle e, bir sosyal birlikteliği kaybetmiştik her yerdeki gibi ve bir e, bunları geri kazanma önceliğimiz vardı. Çok fazla çalışarak, çok fazla şey üreterek, herkesin farklı ilgi alanlarından konuları bularak e, derneğimize geri kazanmalarını sağladık.
Evet, bunu zaten e, gördük çalışmalarınızda çünkü çok değerli çalışmalara imza attınız. Az sonra bunları detaylarıyla paylaşacağız.
Tabii.
İki tane unsurun altını çizdiniz. Dinamik ve sürdürülebilirlik.
Evet.
Bunlar çok önemli. E, bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii bu Mart iki bin yirmide kendimize o dönem için belirlediğimiz iki konuydu. Yani biri sürdürülebilirlik. Bu sadece şu andaki çok popüler olarak çevre konusu ama öte taraftan da bizim dernek içi sürdürülebilirliğimiz de önemli.
Hı hı.
Yani EGİAD insan kaynaklarını her zaman içeri çektiği için nitelikli insan kaynaklarının öncü bir dernek oldu. Dolayısıyla bizim derneğimizi sürdürebilmemiz için yeni kuşakları aramıza katmamız gerekiyor. Dinamik olmak zorundayız çünkü herkesin belirsizlikle olduğu bir dönem ve esnek olmak, dinamik olmak, çevik olmak durumundayız. Bunun karşılığını da bu dönemde altmış yeni üye alarak e, bulduğumuzu söyleyebilirim.
Güzel. Hı hı.
Daha önceki hani hiçbir dönemde olmadığı kadar bir yeni üye talebiyle karşılaştık. Ne mutlu ki EGİAD'la e, ikinci kuşak, işte anne babalarından kızlarına, oğullarını devredilen üyelikler de var. Öte taraftan sıfırdan girişimciler, profesyoneller de aramıza katıldı.
Hı hı.
Şimdi ilk sorunuza dönersek de aslında e, aday olmamızın sebe- sebeplerinden bir tanesi de bu.
Evet.
Hani bu dönem içinde kendimize bütünleştirme ve büyütme diye iki yol haritası belirledik. Bu e, yeni üyelerimizin aidiyetini kazandırma, EGİAD kültürüyle onları geliştirme, onların liderlik edebilecekleri alanları açma, bir taraftan onlarla öğrenme, yani onlarla kol kola çalışmamız gerekiyor.
Hı hı.
altmış yeni üyenin derneğimize e, gerçekten kalıcı üye olmaları, fayda sağlamaları için üzerimize bir sorumluluk düştüğünü düşünüyoruz.
Hı.
Öte taraftan da dernek çatısı altında yaptığımız çok eski projeler var. Ama döneme uygun yeni projeler de yapmak durumundayız. Bütün bunların birleşmesi, eski kuşakla yeni kuşağın birleşmesi ve paydaşlarla olan güven ilişkilerinin daha da derinleşmesi. Özellikle bu dönemde başardığımız dediğimiz noktalardan biri de hiç olmadığı kadar diğer paydaşlarla açık iletişimle farklı çalışma alanlarına
Evet. Olanak sağladınız.
evet olanak sağladık. Bu sebeple de geçmiş dönem başkanlarımız, işte danışma kurulu başkanlarımız ve yönetim kurulundaki arkadaşlarımın önerisiyle bir dönem daha aday olmaya karar verdim.
Evet, şu anda e, EGİAD'ın yönetim kurulunu ekranda izleyicilerimiz de görüyorlar.
Görebiliyoruz. Aday yönetim kurulu. Hı hı.
Aday yönetim kurulu. Evet, altmış üye daha eklendi. Şu anda kaç üyeniz var?
Şu anda üç yüz altmış aktif üyemiz var ama biz genç iş insanları olduğumuz için fahri üyeler veriyoruz kırk yedi yaşından sonra. Hani bizce gençliğin bir sınırı yok ama e, tüzüğümüz kırk yedi ile sınırlamış.
Hmm. <laughs> Evet. kırk yedi, evet.
Toplamda da yedi yüz üyemiz var. Yani üç yüz kırk fahri, üç yüz altmış aktif diye söyleyebilirim.
Evet.
Ee, gelecek adını verdiniz çalışma grubunuzda ve e, az önce bahsettiğiniz gerçekten artık pandemiyle hayatın içerisinde teknolojik e, kavramlar olmazsa olmaz olarak girdi. E, siz pek çok bu konuda yeni uygulamaları da incelediniz, çalıştınız.
Doğru.
E, gerçekten de teknolojiyi EGİAD tüm e, varyasyonları kullanıyor diyebilir miyiz?
E, açıkçası bizim EGİAD Melekleri adını verdiğimiz İzmir'deki tek melek yatırım ağına sahibiz. Hazine Bakanlığı akredite.
Hı hı. Önemli nokta.
İzmir'deki teknoloji girişimcilerine, İzmir'deki tüm Türkiye'deki, tüm dünyadaki teknoloji girişimcilerine yatırım yapıyoruz. Dolayısıyla bizim teknoloji ve e, dijital kasımız e, EGİAD Melekleri vesilesiyle gelişmiş durumda.
Hı hı.
Bu dönemde de gelecek adını verdik. Yani gelecekten kastımız hem EGİAD'ın gelecek kuşağı hem de iş dünyasının ge- belirleyecek gelecek teknolojiler. Bunun içinde blok zincir, yapay zeka, artırılmış gerçeklik, akıllı kontratlar gibi e, konular da mevcut. Bunların hepsini inceledik. Dünyadaki örnekleri e, gördük. Bizler neleri adapte edebiliriz? Onlarla ilgili eğitim programları düzenledik.
Evet.
Bir de dijitalleşme check-up projesi yaptık üyelerimize. altı tane üyemizin yerinde uzman ekipler tarafından e, gidilip incelendi ve dijitalleşme yolculuğunun neresindeler?
Hı hı.
E, dijital karneleri çıkarıldı ve e, önümüzdeki dönem içinde dijital yol haritası önerildi.
Hı hı.
E, yani biz gelecekle dair hem genç iş insanları olduğumuz, geleceğin liderlerini yetiştirme iddiası olan bir kurum olduğumuz için de bu tarz gelecek konusundaki ve teknoloji konularının takipçisi olmaya devam edeceğiz.
Evet. Bir de İzmir'i girişimcilik şehri yapma fikri. Bu da çok önemli.
Doğru.
Aslında İzmir pek çok farklı e, güzelliğe ev sahipliği yapan bir şehir. Bu anlamdaki düşünceleriniz nelerdir? Bunu nasıl gerçekleştirebileceksiniz?
Tabii aslında bu ortaya konmuş vizyon yaklaşık dört beş sene önce İzmir Ticaret Odası Başkanımız, bizim de Danışma Kurulu Başkanımız Mahmut Özgener'in liderliğinde oluşan İSQ ile ortaya çıktı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
İSQ yapısı da valilik, belediye, odalarımızın, birliklerimizin ve EGİAD ve ESİAD'ın ortak olduğu bir yapı. Aslında bu Türkiye'de çok örneği olmayan, çok kurulmamış bir yapı. Tüm birliklerin, odaların, e, kamunun, belediyenin bir araya girdiği ve İzmir'i girişimcilik e, merkezi yapma konusunda iddiası olan bir kuruluş. Tabii e, şu anda eski ticaret odası binaları girişimcilik ve inovasyon merkezi olarak değiştirdi ama sadece bina yapmakla değil, bunun içeriğini de doldurmamız gerekiyor.
Hı hı.
Biz de EGİAD olarak girişimcilik konusunda kendimize öncü bir rol biçtiğimiz için burada da elimizi taşın altına koyup bu konuda çalışmalar yapmaya devam ediyoruz. İşbirliklerimiz de zaten hızlıca devam ediyor. EGİAD Melekleri ve İSQ çatısında altında.
Evet, bu çok önemli. Bir de çok güzel demişsiniz. Her paylaşımınızda açık iletişim. Küçük olsun benim değil de bizim toplumumuzda hep bu vardır.
Maalesef.
Çünkü küçük olsun benim olsun. Hayır, siz diyorsunuz ki büyük olsun hepimizin olsun. Bu slogan çok değerli İzmir için. Bence de buna İzmir'in çok ihtiyacı var. İzmir çok başarılı değerlere sahip ama bu oluşumu gerçekleştirdiğinde İzmir'in belki dediğiniz gibi yıldızı çok daha parlayacaktır. Bu slogan da oldukça ilginç. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, çünkü gerçekten devrimiz öyle bir dönem değil. Eski Yeni kuşaklar özellikle bir arada paylaş, üretebilme güdüsüne sahipler.
Hı hı. Hı hı.
Ve gerçekten tek başımıza küçük bir etkinlik yapabilmektense çok paydaşlı olup daha çok ses getirme, kamuoyu oluşturma konusunda bizler de her zaman tüm paydaşlarımızla açık iletişim politikası sergiledik. Açıkçası bizler ne kazanabiliriz, neler bekliyoruz, onlara net söyledik. Onlardan da bu netliği duymak istedik. Çünkü devir kol kola girme devri, rekabet dönemi değil.
Hı hı.
Beraberce hem tatlı bir rekabet hem de beraberce işbirliği dönemi. Bu, bu sayede her zaman işbirliğine biz açığız.
Evet, gerçekten e, bu önemli bir işbirliği dönemi olması çok önemli ve e, iki bin yirmi iki ekonomik açıdan oldukça zor bir yıldı. E, biraz bize iki bin yirmi iki ekonomik açıdan değerlendirebilir misiniz? Sizin bu konudaki gözlemleriniz nelerdir?
Yani iki bin iki yılını ekonomik olarak iyi bir şekilde değerlendirmek herhalde mümkün değil. Hani yıla başladığımızdaki e, döviz kuru, şu anda geldiğimiz döviz kuru, yılın başındaki enflasyon, şu andaki geldiğimiz enflasyon, konut fiyatlarından işte enerji, hane halkının ısınmasına kadar birçok konuda gerçekten zor bir dönem bizleri bekliyor.
Hı hı. Evet.
E, bunu da <clears throat> uzun vadeli bir çözümlerle, yani şimdi önümüz iki bin yirmi üç seçim, bununla ilgili seçim ekonomisi hareketleneceğini düşünüyoruz ama bunlar suni bir hareketlenme olacaktır.
Hı hı.
Bununla alakalı uzun vadeli bizim bir an önce iş dünyasının beklentisi öngörülebilirlik. Uzun vadeli iktisadi planların yapılması ve bununla ilgili herkesin önünü görebileceği ve tüm dünyaca kabul görmüş bilimin ışığında iktisadi politikalara ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Zaten dünya genelinde I M F'in Ekim'de hazırladığı rapordan dünya genelinde bir resesyon da gözüküyor. Gerek A B D, gerek Amerika Birleşik Devletleri'nde, gerek de Britanya'da ve Çin'de hepsinde bir resesyon, bir büyüme hiçbirinde öngörülmüyor I M F raporlarına göre. Öte taraftan da tabii Rusya-Ukrayna krizi var. Şu anda biz her ne kadar avantajlı bir pozisyonda gözüksek dahi o, o savaş derinleştikçe bizim de stratejik olarak sıkıntıya görebileceğimiz bir dönem geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla şu anda bence ama ilk etapta büyüme, iş dünyası olarak büyüme planını değil, enflasyonla mücadele ve bununla ilgili de bizlerin maliyetlerini tutması geçti, gereken bir döneme giriyoruz diye söyleyebilirim.
Evet, bu çok önemli. Ee, ve iki bin yirmi üçte biraz zorlu geçecek demek mümkün mü bu sözlerinizden böyle anlayabilir miyiz?
E, kesinlikle öyle. Yani iki bin yirmi üçün ilk altı ayı seçime kadar belki bir e, suni bir hareketlenme olacaktır ama bu bir reel değildir. Uzun vadeli gene sıkıntıları olacaktır. E, o, o açıdan iki bin yirmi üçün hani ikinci çeyreğinden sonra belki e, bir e, içeride bir demokrasi havası eserse ülke genelinde o zaman bir çıkış olabileceğini söyleyebilirim.
Evet. Evet, bu bütün toplumun beklediği bir e, beklenti, çok önemli.
Beklentisi öyle.
Evet, e, tabii ki e, ekonomiyle ilgili konuşacaklarımız çok fazla ama inşallah onu başka bir programda özellikle konuşuruz.
İnşallah.
Ben biraz da yine EGİAD'ın çalışmalarından bahsetmek istiyorum.
Tabii.
İş geliştirme ziyaretleriniz oldukça önemli. Bunlardan bir tanesi de Berlin'deydi.
Bu Berlin ziyaretinizin amacı neydi? Orada hangi konularda bir işbirliği yolu açıldı? Biraz bu konuda da izleyicilerimize bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, bizim bu dönem iki yıl boyunca yaptığımız üçüncü seyahatti Berlin. Bir tanesini Karadağ'a gerçekleştirdik.
Hı hı.
Bir tanesini Yunanistan'a gerçekleştirdik. on dokuz Mayıs'ta atamızın evindeydik Selanik'te. Daha sonra Atina'da da ziyaretlerimiz oldu.
Hı hı.
Son olarak da Berlin'i ziyaret ettik. Ee, bizim uluslararası e, ticarete e, çok önem veren bir kurumuz ve uluslararası dış ticaret elçileri programımız da var.
Hı hı.
Mesela Almanya'da şirketi olan bir üyemizi biz dış ticaret elçisi atıyoruz. Yarın öbür gün başka bir üyemiz Almanya'da iş yapmak, şirket kurmak isterse onun bilgi birikiminden faydalansın istiyoruz.
Hı hı.
Berlin ziyaretimiz de aslında biraz bu maksatla, biraz da girişimcilik ekosistemi ziyaretleri maksadıylaydı. Ee, özellikle tarihsel de bir boyutunun olduğunu gördük aslında bu ziyaretimizin. Çünkü göçün, Türklerin göçünün altmışıncı senesindeymişiz bu sene.
Hmm.
Ve gerçekten gördüğümüz tablodan çok etkilendiğimizi söyleyebilirim. Ee, Türk, oradaki Türk vatandaşlarımız, Türk diasporası oldukça güçlü ve etkin yerlerde.
Evet.
Hem siyasette, hem bilimde, hem e, politikada, hem kültürde, hem sporda hepsinin çok önemli pozisyonlarda olduğunu görüyoruz.
Evet.
Bizler burada e, üyelerimizin dış ticaretini arttırmaya yönelik ziyaretlerde bulunduk. Hem oradaki Alman-Türk İşverenler Birliği, hem e, Alman-Türk Sanayi ve Ticaret Odası ziyaretlerimiz oldu. Büyükelçiliğimizi, ticaret ataşeliğimizi ziyaret ettik. Yine e, bizler gibi e, Genç İş İnsanları Derneği ile bir araya geldik. Öte taraftan da orada e, Türklerin başını çektiği yapay zeka ve bilimle alakalı e, bir kuruluşu ziyaret ettik.
Hı hı.
Bütün ve o oradaki tablo da oldukça çarpıcıydı. Bütün şu anda bizim rakip gördüğümüz otomotiv kuruluşları hepsinin elektronik dünyaya geçmek, mobiliteye geçmek üzerine hepsinin beraberce oluşturduğu bir araştırma merkezi ve başında tamamen Türk mühendisler var. Bu tablodan da çok etkilendik.
Evet. Bunlar aslında güzel değil mi? Güzel haberler bunlar.
Evet, çok çok gurur, çok gurur duyduk.
Yani dünyaya da altmış yıl önce giden, o buradan göç edip giden Türklerin oradaki başarı hikayelerine tanık oldunuz. Bir de bu işbirliğini de dediğiniz gibi geliştirmek açısından da çok değer katmıştır bu çalışma.
Evet ve hani e, ümit ediyorum ki bence oradaki e, bizim diasporamızın, Türk vatandaşımızın güçlenmesinin uzun vadede, kısa vadede bizim ülkemize de faydaları olacaktır.
Gezi.
E, biz bu, oradaki kaynaklarımızdan kesinlikle istifade etmemiz gerekiyor.
Evet. Evet. Evet, bir de siz e, az önce de programımızın başında belirttiğiniz gibi sürdürülebilirlik kavramını çok önemsediniz EGİAD olarak. Zaten bu çok e, gerçekten şu anda genel geçer bir kavram. E, gelecek için sürdürülebilirlik zirvesi yaptınız. Aslında bu zirve gerçekten çok önemli ve değerliydi. E, zaten bununla ilgili çalışmalarınız medyada yer aldı. Burada en çok konuşulan konulardan bir tanesi iklim krizi, işte ekonomik dalgalanmalar, savaş, kaynakların bilinçsizce kullanılması. Bunlar ne yazık ki hep pandemiyle beraber bir kez daha insanların karşısına çıktı ve yüzleşmek zorunda kaldı.
Maalesef.
Bu zirvede neler tespit ettiniz? Sizin bu zirveden çıkarımlarınız nelerdi?
E, açıkçası e, çok memnun ayrıldığımızı söyleyebilirim. Yaklaşık bin tane fiziksel, iki bin beş yüz tane de e, online katılımcımız oldu. E, çok hiç ummadığımız e, işte lise öğrencilerinden tutun da e, tüm toplumdaki yön veren e, liderlere kadar e, güzel teveccüh oldu.
Hı hı.
E, Sayın Tunç Soyer Başkanımız, Sayın Mahmut Özgener Başkanımızın açılış konuşmalarında bizlere eşlik ettiler. Ve ikisinin de özellikle altını çizdiği sürdürülebilirlik, kaynak kullanımı e, ile alakalı söylemlerini de oldukça önemsiyoruz.
Evet.
Dünyada aslında bizi bekleyen iki tane dönüşüm var. Bir tanesi mecbur kaldığımız iklim krizi sebebiyle yeşil dönüşüm. Bir tanesi de dijital dönüşüm. E, bu iki dönüşümün ele alındığı iki panel e, dinledik. Ve dünyanın e, öncü kuruluşlarından EGİAD üyesi lokal kuruluşlara kadar, yine Türkiye'deki ulusal çapta öncü kuruluşlara kadar bunların en iyi uygulamalarını dinleme fırsatı bulduk.
Evet.
Ve aslında baktığımızda e, çok benzer değer yargılarına sahip iki kuruluş, çok kuruluşlar gördük.
Hı hı.
Evet, ulusaldaki bakış açıları da aynı, globaldeki bakış açıları da aynı.
Evet. Hı hı.
Çünkü artık biliyoruz ki iklim krizi e, kendi bireysel yaşantılarımızda bile fark ediyoruz. Yani e, maalesef ki acı şekilde fark ediyoruz. İşte seller, orman yangınlarıyla alakalı.
Evet. Yaşıyoruz, yaşayarak görüyoruz değil mi? Hı hı.
İş dünyamızın artık e, büyüme odaklı değil de doğayla iç içe büyümesi gerektiğini de düşünüyoruz. Ve genelde bu iki panelde bunun altı çizildi. Bir diğer konu e, bizim çok önemsediğimiz bu iki e, de dönüşümle beraber, dijital ve yeşil dönüşümle beraber aslında toplumun da değişeceğini ve toplumsal bir dönüşüm olacağını da düşünüyoruz.
Hı hı.
Burada iki tane sosyal girişimci ve bir on beş yaşında iklim aktivistini ağırladık.
Evet, ne kadar güzel.
Oldukça çarpıcı şeyler de söylendi ve biraz da sarsıldık da diyebilirim. Ama bunları söylenmesine, altının çizilmesine ihtiyacı var.
Hı hı. Bu yüzleşme gerekliydi değil mi?
Yüzleşmemiz gerektiğimiz bir dönemdi.
Evet, çünkü bunlar önemli ipuçlarının ortaya çıktığını gösterdi ve yarınımızın ne olacağıyla ilgili önlemlerin alınması açısından bu yüzleşmeler değerli.
Kesinlikle. Evet, bu açıdan da e, biz şunu da söyleyebiliriz. Yani önümüzdeki altı yılda yapılacak ve yapılmayacak konular e, belki insanlık tarihini değiştirecek ve hepimizin işte çocukları var, yeğenleri var.
Hı hı.
Gelecek kuşaklardan borç alarak artık bizler üretimimizi ve tüketimimizi ona göre düzenlememiz gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla hani biz bir seferlik olarak görmüyoruz bu zirveyi. Yap, e, şu an zirveyle çok büyük bir farkındalık yarattık.
Hı hı.
Ama bizim bunun takipçisi olmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü gerçekten hepimizi bekleyen önemli bir değişimden geçiyoruz.
Evet. Burada işte kaynakların bilinçsizce kullanımı ve tedarik zincirlerinin kırıldığı noktada gıda ile de dahil ne kadar büyük sıkıntılar yaşanacağının ortaya çıkması çok önemli değil mi?
Tabii. Öyle lokali güçlendirmemiz gerekiyor. Yani bunu pandemiyle beraber gördük. Aslında tedarik zincirleri tamamen kırıldı. Çünkü Çin'e bağımlı bir tedarik zinciri vardı.
Hı hı.
Özellikle işte üretim anlamında.
Hı hı.
Ama bazen de hani en ucumuzdaki bakkala bile gidemedik.
Evet, doğru.
Dolayısıyla yakın olanın, lokal olanın değerli olduğunu bizler pandemiyle anladık. Bunun güçlenmesi gerekiyor. Yani belki işte tarım alanında bizim bölgemizin daha da potansiyeline ulaşması için elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Ve iklime dayalı, iklime bağlı Dan çok iklimden bağımsız bir tarım politikası sürdürmemiz de gerekiyor.
Evet. Burada üretimin ne kadar değerli olduğunu, dediğiniz gibi tarımsal kaynakların bizim gibi bölgemizin değerli olduğu alanların tekrar, e, üretim açısından teşvik edilmesi çok önemli.
Kesinlikle.
Bu konuda iş dünyasının bu konuya ilgisi var mı? E, bu konuda neler söylemek istersiniz?
İlgisi var. Yani şu anda gerçekten hani herkes toprağın, tarımın önemini fark etmiş durumda.
Hı hı.
Ee, yani bizler de bireysel yaşantımızda e, bunları mümkün olduğunca altını çizmeye çalışıyoruz. Ve Ege bölgesi gerçekten potansiyelini de tam anlamında kullanamıyor.
Hı hı.
Ee, özellikle tarımdaki tarım teknolojileriyle alakalı bizim borsamızın oluşturduğu Tarım Teknoloji Merkezi önümüzdeki yıllarda gelecek.
Hı hı.
Onun çok önemli bir e, İzmir için önemli bir değer olduğunu düşünüyorum.
Evet, çok değerli. Hı hı.
Uzun vadeli bunların planla gelecek kuşaklar bu bugün atılacak tohumların meyvelerini onların toplayacağına inanıyorum.
Evet, bu zirvenin devamı gelecek o zaman, değil mi?
Zirve formatında olmasa bile mutlaka takibini yapacağız.
Yine devam edilecek. Peki zor dönemlerden geçen bir süreç yaşıyoruz ekonomik anlamda. Şirketlerle ilgili nasıl planlama yapılmalı? Ee, bu konuda EGİAD bir takım toplantılar ve şirket sahipleriyle yöneticilerine yol gösterici bir takım çalışmalar yeni dönemde planlıyor mu? Zaten yoksa bunlarla ilgili toplantılar sürekli süreç içerisinde devam edecek mi?
Ya bizim aslında eskiden beri hem ekonomi değerlendirme toplantıları yapıyorduk. Hatta sizleri davet edeyim, on on iki Aralık'ta <laughs> bir toplantımız var.
Evet. Tabii, tabii ki onu tekrar mutlaka not alalım. Hı hı.
Burak hocamız, Umut hocamız bizlere eşlik edecek. Hem bu ekonomik olarak öngörülebilirlik beklediğimiz için en azından belli bir perspektiften bir öngörü almak bütün üyelerimizin arzu ettiği bir şey. Öte taraftan da işte KOSGEB gibi, Exim Bank gibi finansman kaynağı olabilecek üyelerimize, kuruluşların temsilcilerini ağırlıyoruz. KOSGEB Müdürü Levent Bey ile çok iyi ilişkiler içerisindeyiz.
Hı hı.
Her zaman üyelerimizin ihtiyaçlarına çok hızlı bir şekilde cevap verebiliyor.
Evet.
Biz bu anlamda üyelerimize destek oluyoruz. Bir önceki S G K İl Müdürümüz Ekrem Bey'i de bir toplantıda ağırladık. Hatta kendisi o gün Covid olmasına rağmen bu webinar üzerinden bizlere eşlik etti.
<laughs> Evet.
Sonuçta mevzuat da çok sık değişiyor ve teşvikler de çok sık değişiyor. Bunları yakından takip edip üyelerimizin hizmetine sunmayı arzu ediyoruz.
Hı hı.
Bir diğer taraftan e, enerji check-up projemiz vardı. Ben ondan da bahsetmek isterim.
Evet, o da önemli.
Aslında iki bin on dört yılında ilkini gerçekleştirmiştik Seda Kaya Başkanımızın döneminde. Bu dönemde tekrarını yaptık. Üye işyerlerimize gidip e, enerji ile alakalı e, ne gibi eksiklikleri var, neler yapılabilir, iyileştirmeler neler yapılabilir. Bunlarla ilgili tespitler yapıp sonra bir rapor sunduk. E, bu an belki önümüzdeki dönemde bunlara devam edebiliriz. Çünkü artık enerji verimliliği e, çok büyük bir ihtiyaç artan enerji maliyetleriyle ve kaynaklarımızı doğru kullanmak anlamında.
Hı hı. Evet.
Öte taraftan da çok iyi eğitimler de verdiğimizi düşünüyoruz. yirmi birinci yüzyıl yetkinliklerine dair.
Hı hı.
Önümüzdeki dönemde de belki e, sürdürülebilirlik raporları, entegre raporlar ve çevre sağlık ve yönetişim anlamında raporlamalarda eğitimler vermeye devam edeceğiz.
Evet.
Evet, çalışmalarınız oldukça yoğun. Bir de e, önümüzdeki ayda bir seçim var.
Doğru.
Tekrar seçime dönersek, evet sevgili seyirciler, EGİAD Yönetim Baş, Kurulu Başkanı e, Alp Avni YELKENBİÇER önümüzdeki dönem Ocak'ta aday tekrar. Şu anda tek adaysınız. E, yeniden seçilirseniz ilk e, hayata geçireceğiniz projeniz ne olacak?
E, açıkçası konuşmanın başında söylediğim gibi bütünleştirme ve birleştirme diye iki yol haritası belirledik kendimize.
Hı hı. Evet.
Hem yeni kuşaklarla eski kuşağı bütünleştirip e, ve bunları e, EGİAD'ın bu şekilde büyütmeyi planlıyoruz. Ama bizim e, öncelikli alanlarımızı e, kısaca böyle değinebilirim isterseniz. Bir tanesi Girişimcilik Endeksi raporu.
Tabii. Buyurun lütfen.
Geçen zirvede lansmanını yapıldı.
Hı hı.
E, Girişimcilik Endeksi raporu dünyada kullanılan bir metodolojiyle İzmir'in teknoloji girişimciliği anlamında dünyanın neresinde olduğuna dair e, bizlere bir fotoğraf çıkardı. Ve şu anda da e, bununla ilgili politika önerileri de hazırlanıyor. Rapor önümüzdeki ay e, teslim, teslim edilecek.
Hı hı.
Bizim bununla ilgili lobi çalışmaları yapmamız lazım. Yani kentin tüm paydaşlarıyla girişimcilik alan, alanında stratejik olarak neler hareket edilmesi gerekiyor, ne ihtiyaçlar var. Bunların hem e, takipçisi hem de yönlendiricisi olmayı arzu ediyoruz. Birinci önceliğimiz bu girişimcilik endeksi raporu.
Evet. Hı hı.
E, zaten bizim sevdiğimiz bir konu. Öte taraftan yine girişimcilikten devam edersek, yine bahsettiğim gibi bizim EGİAD Melekleri diye iki bin on beş yılında kurulmuş bir melek yatırım ağımız var.
Hı hı. Hı hı.
Melek yatırım ağımızda e, TÜSİAD'la ve uluslararası kuruluşlarla işbirliği yaparak girişimcilik kültürünü e, lise çağından üniversite çağına kadar yaymayla ilgili çok ciddi çalışmalar yapıyoruz ve yatırım da yapıyoruz.
Evet.
Bu anlamda da İSKÜ çatısı altında belki bir girişimcilik fonu kurma e, planımız da var. Bu konuda da yani sadece melek yatırımcılık değil yetmiyor ama İzmir'in girişimcilik merkezi olabilmesi için girişimcilerin finansmana İzmir'de erişmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ve bir girişimcilik fonu kurma hazırlığımız da olacak önümüzdeki dönemde.
Hı hı. Evet, bu önemli. Hı hı.
Yine daha önce de bahsettiğim gibi ekonomimizle ekolojimizi uyumlu hale getirmek için e, sanayimizi e, sürdürülebilirlikle, çevreyle dostu yapabilmek için bu konuda çalışmaya da devam edeceğiz. Belki e, iyi örnekleri ağırlamaktan çok bu sefer de bununla ilgili e, kamuoyu oluşturup politika önerileri de sunmayı e, planlıyoruz.
Evet.
Bir de öte taraftan da iş dünyasıyla dijital dünyanın da bütünleşmesini de e, istiyoruz. Çünkü olmazsa olmaz artık hani hem yeşil anlamında dönüşemeyen hem de dijital anlamda dönüşemeyen e, uluslararası rekabet gücünü kaybedecek. Gerek KOBİ'lerimiz gerek sanayi kuruluşlarımız.
Evet.
Bir yandan da bunu dönüştüğü zamanda da özellikle Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı uyumu tamamladıktan sonra da çok ciddi bir rekabet avantajı sağlayacak. Bütün bunlar konularda çalışmalarımızı derinleştirmeye devam edeceğiz.
Evet, bunların hepsi çok çok önemli konu başlıkları. Gerçekten e, çok da değerli. E, Evet, bunlarla ilgili çalışmalarınızı inşallah önümüzdeki günlerde yine başka programımızda detaylı olarak sizlerle paylaşırız.
İnşallah.
Programımızda son olarak size yeni yılda, yani az bir zaman kaldı, bir ay, iş dünyasına yönelik bir mesajınız olacak mı? Ee, EGİAD üyelerine yönelik buradan bir mesaj vermek ister misiniz? Bu konuyla ilgili son mesajınızı alabiliriz.
E, teşekkür ederim. Özellikle e, yani dediğim gibi iş dünyasına da yönelik bir seçim ekonomisiyle alakalı bir e, bir yapay da olsa bir hızlanma görülecek ama bu biraz umut verici bir altı ay gözükebilir ama hı hı.
Yani biraz umut verici bir şey olabilir diyorsunuz.
gene de maliyetlerin tutulması gereken e, bir dönemdeyiz. Hı hı. Özellikle bizleri bekleyen bir asgari ücret zammı var. Asgari ücret tabii ki de yapılmalı ama öte taraftan işverenin yükü düşmeli. E, bir yandan E Y T var. Bununla ilgili bir finansmanın kamu tarafından sağlanması gerekiyor. Dolayısıyla bizim maliyetlerimizi çok iyi tutmamız gerekiyor. Hani büyüme öncelikli değil, maliyetleri tutma öncelikli bir ve istihdamı korumaya yönelik önlemler almamız gerekiyor. Bu asgari ücretin artışıyla istihdam, kayıt dışı istihdamın artabileceği öngörülüyor ama bizim istihdamı korumamız da gerekiyor. Çünkü bunlar artık bizim topluma karşı bir sorumluluğumuz da iş dünyası olarak.
Evet.
Öte taraftan iş dünyasının genç kuşak temsilcilerini ben EGİAD'a davet etmek isterim.
Evet.
Hem çok katma değerli projeler üretiyoruz. Hem de e, sosyal birlikteliğimizi de sağlıyor. Bizler gibi arkadaşlar, dostlar da edinebiliyoruz. Kendilerini de EGİAD'a davet etmekten e, mutluluk duyarım. E, kapımız herkese açık.
Evet, biz çok teşekkür ediyoruz bu güzel bilgileri e, bizlerle paylaştınız ve e, özellikle seçimle de ilgili e, ilk defa bizim programımıza, canlı yayınımıza katıldınız, projelerinizi anlattınız.
Ben çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, zamanınızı ayırdığınız için başarılar diliyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet sevgili seyirciler, bugün Haber Aktif programımızın konuğu EGİAD Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Alp Avni YELKENBİÇER bizlerle beraber oldu. Ee, gerçekten de EGİAD genç iş, iş insanları bir araya getiren çok önemli bir örgüt ve çok güzel projelere de imza atıyor. Bunların hepsini sizlerle programımızda paylaştık. Ocak ayında da bir seçim sürecine giriliyor. Bununla ilgili, seçimle ilgili de ilk bilgileri başkanımız sizlerle paylaştı. Ve bir programın daha sonuna geldik. Yine farklı bir konu ve konuğumuzla buluşmak dileğiyle herkese sağlık, mutluluk bir dolu bir gün diliyoruz. Şimdilik hoşça kalın.